Bir şey yapıyor. Evet arkadaşlar, bugün şey kızlar vs
Erkekler pardon.
erkekler kulesi oynuyoruz. Eğer kazanan kazanıyor yani. Şey turumuz bitiyor. Arkadaşlar bu arada unutmayın, yarın Delta hilesi kullanacağız.
Arkadaşlar ben düştüm. Eymen'i kazanacağım için ben kız olduğum için kıza gireceğim. Aslında erkekler de gidiyor. Bazı erkekler burada.
Biliyorum. Gördüm.
Kule çıkıyor.
Arkadaşlar yani bu arada
Yani.
yani biz de bu oyunu güzel oynuyoruz.
Arkadaşlar.
Aa, burada kızlar yerine gidebiliyorsun buradan.
Evet, ben de oradan sana geliyorum.
Bak.
Eymen bekle bak, ben senin yanına geliyorum.
Brr brr patapim brr brr patapim.
Abla şaplak da var.
Aa, wow, düştüm arkadaşlar. Aa, <laughs> düştüm ya.
Abi ben de orada düşüyorum. Orası görünmezmiş. Eymen yine oraya geldi, ben de oradayım.
Hı.
Seninle karşılaşalım de.
Brr brr patapim brr brr brr.
Aa, erkekler kulesiyle karşılaşıyorum. Erkeklerin tarafından gideceğim.
Gitme bence. Yoksa erkek olursun.
Biz sizin kuleye bağlanacağız.
Cappuccino assassino ballerina cappuccina tung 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 sahur.
Hayır, tekmeleme var onlarda.
Evet. Arkadaşlar sonra bir bilmece oynayacağız. Roblox'ta bir bilmece. O da 2 gün sonra.
2 gün bugün çekelim Eymen ya.
Tamam.
Lobi okulunda.
Bugün çekemeyiz ya.
Eymen bugün.
Eylül.
Siz ol. Video çekiyorum. Kendim için.
Evet arkadaşlar. Evet. Şu an buradayız.
Arkadaşlar bugün şey gelecek. Eymen'in dediği o film.
Hangi film?
Dedim ya, Grand Test oyunu.
Ha, Print Test. O Roblox'ta oynayacağız.
Oyunu.
O Roblox'ta var.
Arkadaşlar bayağı bir eğlenceli bu oyun.
Arkadaşlar yarın ben hile açacağım. Sizlerle birlikte.
Eymen sizin kuleye geliyorum.
Nasıl?
Sizin kuleye bağlanacağım.
Adamların jetpack'i var.
Aynen, bu arada adamların şaplakı da var.
Onları zaman bekleyip alıyorlar. 15 dakika.
Hayır arkadaşlar, düştüm ben.
Ücretsiz ödüllerden 21 dakika sonra hızlandırıcı veriyor.
Ha, yani başka ne verecek?
Belki şey verecek. Of arkadaşlar. Kızlar yerin...
Arabayı bile. Eymen sen bizim yere gel, ben sizin yere bakayım.
Onu ben yapmadım. Neyse evet. Şöyle koşuyoruz koşuyoruz koşuyoruz.
Arkadaşlar Eymen'in kulelerine gideceğim ben şimdi.
Burada böyle.
Beni de görmüş olursunuz. Eymen geliyorum sizin kuleye.
Ben o troll yerisine geliyorum, sonra adamlar öldürüyor beni.
Ben uzun yerden gidiyorum.
Neden? Çünkü yüzünü merak ettim.
Lan sen o trollerine geçtin mi?
Yok, ben daha en başta geçtim.
Ya trollerinde kızlar bize troll yapıyor. Erkekler şey yapamıyor.
Ben yapmayacağım sana. Ben Eymen'e yapmıyorum çünkü
Orikala, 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 orikala. Hoppa. Tamam, trolleri geçtim.
Ha, atıldım.
Trolleri geçtim.
Eymen.
Buzlu.
Ben o şeyi güzeller inşallah orada durmuyordur. Hala şaplak yerinde ya.
Evet. Geldik. Geldik, geldik, geldik. Şarjım 16 arkadaşlar. Çok video çekemeyeceğiz o yüzden. Ama çekmeye yeterince gerekeceğiz.
Burası kayganlı yer değilim ben.
Çekmeye çalışacağız arkadaşlar.
Ben buzlu yere geçtim Eymen.
Yarın Delta. Yani bu hile bende var. Ama bunu yarın açacağım.
Eymen bana kayıp oynayacağım. Şarjın bitmiyor öyle senin. Haberin olsun bitireceğim.
Hayır, o yarın.
Bugün.
Hayır, yarın oynayacağız onu.
Arkadaşlar. Evet. Bugün istiyorsanız abone olun. 100 like gelsin.
Evet, 100 like. Hayatta gelmez.
Tamam, 10 like gelsin. 20 like gelsin. 20 olsun.
Hayır,
20 like.
biraz yani like gelsin.
Down.
Sonra belki oynarız bugün.
I'm turning round down. Eymen, ben şimdi senin kulene geliyorum.
Vakum beri, vakum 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 beri. Ben o trolleri geçtim. Sizin kulenize gelebiliyordum ama ben başka kuleye geçtim.
Kimin kulesinde?
Sizin kuleye gelebiliyordum. Evet, burada kızların yerine gidebiliyoruz.
Ben oraya geldim.
Ben kızların yerine gidebiliyorum ama gitmeyeceğim.
Gel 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 gel.
Gelmeyeceğim.
Bak bak bana sen
Ben erkeğim. Biliyorsun.
Li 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 li
Lirla cappuccino, assassino, ballerina cappuccino, tung tung tung. Of.
Ballerina cappuccino.
Oh. Hangisi gerçek?
Mi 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 mi.
Benim bir taktiğim var.
Arkadaşlar bayağı bir güzel bir oyun.
Buna çalışıyor mu? Bunda çalışmıyor.
Arkadaşlar oyunu ben buldum.
Ya evet, o buldu ama benden daha iyi oynayamaz.
Ama koşmak var Eymen.
Koşmak aç Robux'lu.
Ya. Akşam ne oldu?
99 Robux. Son bir Robux ekleseydim.
Ben olsam vermezdim. Ondan 100 lira alırdım.
Ben 99 Robux'a avatar yapardım.
Yani arkadaşlar yani abartın, ben Roblox'un ben olsam yapımcısı olsam böyle bir şey yapmazdım.
Aa.
Eymen sizin kuleye gelebiliyorum.
Bu oyunun yapımcısı bence biraz düşünmeli.
Sizin kuleye gelebiliyorum.
<gasps>
Ne oldu?
Tam da sondaydım, öldüm. Oyun sonundaydım.
Ben buzlu bir yerdeyim.
Oyun sonunda değildim de bayağı ilerlemiştim.
Ben buzlu bir yerdeyim. Kaydım. Buzlu yerden bir kaydım.
İyi olmuş.
Sen öbürlerine
Arkadaşlar. Erol abi bunu izliyorsa like atsın.
Erol abi ben çok seviyorum. Civcivleri falan beslemiş. Civcivleri olmuş. Erol abi beslemiş civcivleri.
Civcivleri var mı?
Özledin mi sen?
Ama biraz küfür ediyor.
Yani biraz değil de Vili Vili'yi çok seviyorum.
Vili Vili. Arkadaşlar eğer kameranı aç dersen açarız. Ama Vili Vili yap dersen yapmayız. Ben seni gördüm. Bana kızlar yerine gidebilirim. Geleyim mi? Geleyim mi?
Gel.
Tamam geliyorum.
Kızlar yeri biraz zor.
Yo ben buraya geçtim.
İşte.
Geçtim. <laughs> Kızlar yerinde ya.
Ben de erkekler yerine gidiyorum. Bak o Erol izliyor.
Eylül.
Abi bir çıkma sen ya. Ben de
Sonra erkekler yerine geçeceğim.
Yani geçemezsin ki.
Var Var, bir tane daha yer var, oradan gidebiliyorsun.
Oradan bağlantı yok.
Buradan atlayabiliyorsunuz erkekler yerine. Brr brr patapim brr brr.
Değil. 160 oldu.
Yo al.
Tam 99 tam 160.
Bana bak. Buradan gidebiliyorsun bak.
Ben
Bana bak. Bana bak. Bana bak. Bak bir. Erkekler kulesinin burada bağlantı var.
Nereden ilerledin sen?
Şimdi erkekler yerindeyim.
Dur.
Ya ne diyorsun? Tung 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 sahur.
Boneka.
Geceleri sizi öldürebilir. Ama gerçek değil. Yapay zeka.
Vasio.
Nasi. Hoppa. Boy. Hop. Bab. Ne biliyorsun, belki de baban gidiyor. Oo, düşüyordum. Oh. Tamamen en baştan başlıyordum.
Yalan mı?
Baya ilerledim Banu baya.
Yallah. Aynen, ben daha bağlantılarım.
Bak bir Banu, altıma bak, altıma bak, altıma bak. Bak en aşağısı şurada. En aşağısı şurada.
Ama be.
Ben ise burada.
Tum tum. Benim Eymen şu an burada, bak Eymen.
Oyunu kazanacağım.
Bak Eymen aşağı.
Oyunu kazanacağım arkadaşlar. Bunu sizin için kazanacağım.
Tum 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 bom bom di di di.
14 dakikalık videomuzda yapamamıştım.
Yok. Arkadaşlar bu oyunu sakın indirmeyin. Ay, indirin de.
Ya indirin ya Roblox. Bizimle oynayabilirsiniz.
Arkadaşlar indirin de bu oyun çok kötü bence. Ama arkadaşlar yeni de bu arada boş ya.
Ay bu oyuna katılmayın. Kızlar vs erkekler oyunu çok güzel aslında. Ama kuzenim sevmiyor.
Bugün şey videosu atacağız. Takım çalışması.
Ne? Ama şarjım az. Şarj aleti var mı?
Var. Tum.
Ben bu parkuru bitiriyorum arkadaşlar.
Bom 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 beni
Yani boş yere bu oyunları oynamamışız.
Arkadaşlar erkekler bölümünden ilerlesene. Orada.
Banu.
Bom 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 bir. Ben daha şey güzel yerimde şeydeyim. Bom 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 bom.
Hayır. Oh, oh, oh. Yaşıyorum.
Ben o buzlu yerde halayım.
Yaşıyorum. Hayır.
Ben buzlu.
Hayır.
Yalan mı?
Arkadaşlar.
Öldün mü? Eymen ben kayıp duruyorum.
Arkadaşlar. En aşağı düştüm.
Yalan mı?
Bugünkü videomuz bu kadar olsun diye.
Hayır.
Arkadaşlar aslında bu video burada bitmiyor. Bu videoda ikinci videoda yapacağız. Birleşik. Yani arkadaşlar bu birleşik olacak.
Arkadaşlar ben biraz daha ilerideyim Eymen'den.
Arkadaşlar bana başka oyuna giriyoruz. Hadi gel. Ama video kapatmayacağım.
Hayır, takım çalışması, takım çalışması.
Tamam. Hani şarj aleti, şarj aleti, şarj aleti.
Ama hile yok.
3 3 3 3 3. 3 3 3
1 1 1 1 1 1 1.
18. Bana senin tabletin şarjı almıyor. Bozuk senin tabletin.
10 10 10 10 10 10 8 10 10 10 10 10 19.
En son kaçtı? 18. Tamam, şarj zaten bozuk. Hadi arkadaşlar öbür oyuna bir giriyoruz.
Takım çalışmasına.
Sen gir. Arkadaşlar öbürkü videomuzda Brown Çal videosu yapacağım. Ama o çok kasıyor. Onu düşünüyorum. Sonra trollü oyun oynayacağız. Troll. Oyun çok güzel arkadaşlar.
Şeydi değil mi adım?
Takım çalışması yap.
Takım çalışması. Arkadaşlar sizin için her şeyi yapıyoruz ya.
Arkadaşlar ya bütün her şeyi yapıyoruz. Bir günde arkadaşlar 4 video attım.
Eymen zincirli arabalar oynayalım.
Tamam gir. Ama şarjım 3.
Şimpanzini.
Zincirli arabalar.
En sevdiğim, burada arkadaşlar en sevdiğiniz Brawl karakterlerini yazın yorumlara.
Evet. En sevdiğim benim Brown karakter.
Benimki Ballerina Cappuccina.
Tung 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 tung. Bir de şu Bri Bri Bikus Debikus Debikus.
Eymen, ben sana arkadaş olmak için nasıl oluyoruz?
Ne oldu? Tamam dur.
Ha, şöyle bağlantıya gidiyoruz. Gel kolaya girelim. Eymen kolaya girelim. İleri gir, iki kişi, iki kişi buraya.
Neredesin?
Eymen.
Tamam. Dur oraya girme, gel.
Kolay kolaya girelim.
Gel gel gel. Gel.
Girdim ben.
Ben de girdim. Sayılmadı ha. Giriyoruz.
Evet tuşuna basın.
Of Banu oyun.
Of Eymen bağlıyız, bağlıyız.
Oyun kasıyor.
Eymen bağlıyız, bağlıyız.
Arabayı süremiyorum.
Ben çünkü bağlıyım, ben gitmedim.
Arabayı sadece sen sürebiliyorsun. Ben süremiyorum. Heh.
E tuşuna basıyorsun.
E tuşuna. Ha, E tuşuna basınca sana geliyorum. Heh, geldi.
Nasıl
Senin internetin sıfır çekiyor bak. Bak. Neler var?
Bak ben de. Yo benim internetim çekmiyor.
Ben içten oynuyorum.
Ben işten oynuyorum daha iyi.
Gel. Gel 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 gel. Ben gaza basıyorum.
Dur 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 dur.
Bana ya yanıma gelsene ya.
Ben de oluyor.
Araba oyunu çok güzel.
Benimki de oluyor.
Arkadaşlar araba oyunu çok güzel ama bana oynamayı bilmiyor. Bana düz gideceksin sadece.
Arkadaşlar. Diyorum.
Tamam bana burada ben maviden gidiyorum, sen kırmızıdan gidiyorsun.
Hemen.
Gel.
Arkadaşlar. Düştüm.
Aferin sana, aferin.
Hemen bu oyun biraz zormuş araba olarak. Ay gidiyorum ben. Ben araba süremiyorum.
Ya hep arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar.
Arkadaşlar bir tane daha takım çalışması gelecek. O yüzden
O da yarın arkadaşlar yani görürsünüz yarın. Oyun güzel artık. Zaten şarjımız da azaldı.
hemen bana katıl.